bin dokuz yüz doksan senesinde Amerika'da sosyoloji doktorası yaptım.
Evet. Evet.
Tezim de ekonomik planlama, e, Türkiye'de, Fransa'da ve Güney Kore'de ekonomik planlama devlet e, e, toplum ilişkisi üzerindeydi.
Evet.
E, Amerika'da en iyi tez seçildi. Şimdi American Sociological Association Vedat Milor Best Dissertation Award diye girin, internette görürsünüz.
Müthiş, evet.
Ya dedim, önemli bir şey yaptım yani, bir Türk genci Amerika'da en iyi tez seçildi. Yani tüm Amerikalar işte Berkeley Üniversitesi'nde mi Harvard giriyor, bilmem tüm büyük üniversite Princeton giriyor falan.
Evet. Hı hı.
Benimki seçildi, ne güzel falan. Haber değeri var. Türkiye'de hiç kimse şey yapmadı onu, bir haber değeri görmedi. Yani Türkiye bunu kimse öğrenemiyor. Ben istedim yani bir gazete yayınlansın. Biri benimle konuşsun, işte siz daha hani genç e, öğretim üyesi olmak üzereyim, adayıyım.
Bence de. Hımm.
Ee, işte efendim e, planlama işte nasıl olmalıdır, işte Türkiye'ye nasıl faydası olur, devlet planlamayla ilgili görüşleriniz nedir falan.
Evet.
Hayır, kesinlikle ilgi yok. Ama ondan sonra menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur diye bir <laughs> anket yapıyorsunuz. beş yüz bin kişi katılıyor. <laughs> Ee, bu da bizim enteresan bir şeyimiz yani aslında.
Ya, buradan duyurmuş oluyoruz o zaman <chuckles> vesileyle.
Buradan diyor, o yüzden duyurmak istedim. Bu kadar süre sonra içimde kalmıştı, söyledim, rahatladım.
Evet, evet. <chuckles> Çok iyi yaptınız, evet.
Sizi görünce. Teşekkür ederim.
<chuckles>
Sağ olun.